Çocuk bedenime dokunma. Çocuk bedenime dokunma.
Eller kırılsın. Kadına uzanan eller kırılsın.
Sıra sana gelecek. Susma. Çocuk bedenime dokunma. Dokunma. Çocuk bedenime dokunma. Çocuk bedenime dokunma. Yaşamak istiyorum. Yaşamak istiyorum. Kız başıma sen de yıkılmam. Dağları deldim. Tek başıma çölleri aştım. Bir tek ben her yeri yendim. Kız başıma sen de yıkılmam.
Ee, mikrofon şu anda.
Katliama son.
Ver, katliama son ver.
Birazdan
Çocuk bedenime dokunma.
Hadi bakalım.
Çocuk bedenime dokunma. Çocuk bedenime dokunma. Özgür kadın, şiddetsiz dünya.
Ee, İstanbul'un tarihi ilçesi Fatih'te dört Ekim tarihinde bir cuma günü herkesi sarsan elim bir olayla ilgili sizleri buraya davet ettik. Acı kayıplarıyla tüm ülkeyi hüzne boğan kız kardeşlerimiz İkbal Uzuner ve Ayşenur Halil'in ardında bize dair gerçekler apaçık ortaya çıktı. Onlar için yaşadığımız toplumun mükerrer şiddet, nefret, kadına ve çocuğa yönelik istismar eylemlerinin ulaştığı kötülüğün masum kurbanları oldular. Bu eylemlerin ilk mağduru değiller. Korkarız bizler dur demedikçe son mağduru da olmayacaklar. Kötülüğün, vahşetin sıradanlaşmasıyla yitirdiğimiz çocuklarımız ve kadınlarımız ile beraber toplum vicdanının da zamanla yitireceğimiz açıktır. Çocuklarını, kadınlarını koruyamayan toplumun güvenli bir geleceği olmayacaktır. Güvenli geleceği için dil, din, ırk ayırt etmeksizin tüm topluma barış ve huzuru vaat etmekteyiz. Bugün uzun zamandır uyardığımız, olağan görülen ve aşina olunan haksız eylemlerin, istismarın, şiddetin, uyuşturucu kullanımının acı meyvelerini toplamaktayız. Adalet Bakanlığımızın iki bin yirmi dört verilerine göre ceza infaz kurumlarında hükümlülerin yüzde otuz üç nokta yedisi uyuşturucu madde ile bağlantılı suçlardan ceza almış durumda. Başka bir deyişle ülkemizde işlenen her üç suçtan biri uyuşturucu nedeniyle gerçekleşmektedir. Bu istatistik uyuşturucu ile mücadelenin ne kadar acil bir ihtiyaç olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Bir tarafta bağımlılıkla mücadele konulu kamu spotu, diğer tarafta uyuşturucu kullanımının suç olmadığı savunusunun tezatlığı ile karşılaşıyoruz. Bir taraftan kadın cinayetleri, çocuk katliamları, hayvanca işken-, hayvanlara işkenceler kınanırken, diğer tarafta bu duyguları besleyen akımların ve inançların topluma aşılandığını görüyoruz. Bizler her şeyden önce toplum güvenliği noktasında tehlike arz eden fikir, inanç, sanat ve her ne isim altında olursa olsun sınırların çizilmesi gerektiğini düşünüyor, ilgili gerekli çalışmaların yapılmasını istiyoruz. Çocukların istismarı ile sonuçlanan bilinçsiz ve kontrolsüz internet kullanımı, dijital zorbalık, siber suçlar, çocuk pornografisi ve çocukların maruz kaldığı daha birçok konuyu konuştuğumuz bir zeminde toplumsal farkındalığın önemine vurgu yapıyoruz. Suçluların cezalandırılmasının ve ıslahın önüne geçen infaz yasasına değişiklik yapılmasını, sokakların kadınlar ve çocuklar başta olmak üzere toplumun tüm insanları için güvenli hale getirilmesini savunuyoruz.
Türk Ceza Kanunu'nun birinci maddesinde ceza kanunlarının amacı şu şekilde açıklanmıştır. Kişinin hak ve özgürlüklerini, kamu düzen ve güvenliğini, hukuk devletini, kamu sağlığını ve çevreyi, toplum barışını korumak, suç işlenmesini önlemektir şeklinde düzenlemesi bulunmaktadır. Yargının tüm unsurlarını toplumun huzur ve güven ortamını tesis etmek ve toplumsal barışın korunması amacıyla birlik olmaya davet ediyoruz. Ne yazık ki cezasızlık algısının toplumun her kesimine yerleşmeye başlamış olduğunu endişeyle takip ediyoruz. Cezasız kalan bir suçtan daha teşvik edici bir kötülük olmadığını düşünüyor ve bu konuda katı yaptırımların üzerinde durulması gerektiğini yineliyoruz. Sivil toplum kuruluşları, hükümetler, cemaatler, kurum ve kuruluşlar toplumsal değişime öncülük etmeli ve toplumun huzur ve güven ortamının sağlanması için harekete geçmelidir. Bu çirkinliğe ve yeryüzünün tüm kirliliğine karşı akışı değiştirecek güçlü bir ses oluşturmak için tüm vicdanlı yürekler bizlerin yaptığı gibi bir araya gelmelidir. Sorumluluk taşıyan herkes bu acıyı derinden hissedip gereken adımları atmalıdır. Şefkate ve merhamete sığınmalı, bu acıları paylaşarak bir daha yaşanmaması için somut tedbirler almalıyız. Vicdanın, merhametin ve şefkatin rehberliğinde cinayet, vahşet ve istismar gibi insani değerleri yok sayan her türlü eyleme ve zihniyete karşı tek bir bilinçle mücadele etmeliyiz. Önce kendimizi, sonra en yakınımızdakileri bilinçlendirerek mahallemize, sokağımıza, okullarımıza ve toplumumuza sahip çıkmalıyız.